Yapıp yapıp inkar inkar ettiysem yok. Hep uyanlara yok. Name Düzgün o, Düzgün Baba o, Baba Düzgün o. Era kısneyde mekan gureto, name Düzgün o, Düzgün Baba o, Baba Düzgün o. Enke farkeno tıra veneto, name Düzgün o, Düzgün Baba o, Baba Düzgün o. Runiştime kalen gundime, serşebuge runiştime tiren gundime, kalo gote tire vere emmeçime zeviye, navziki zeviye delişke ki kordigere, ta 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 tam, pa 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 pam, ram pa pa pam, tari ta tam. Kalo gote tire vere emmeçime sermale, sermale, rakıstiye riske male genime, çuk çuka çukareşo sersi vingan çukareş, çave çuke genime riske male genime.
Ben belediye işçisi Hıdır Yıldız. Bundan birkaç gün önce kayyum tarafından Dersim Belediyesi'nden işten atıldım. Direnişimizin ikinci günü e, işimizi geri alma, alana kadar devam edeceğiz. Kayyum Dersim Belediyesi'ne atıldığında bizler yaptığı açıklamada, belediyenin borçlarıyla ilgili yaptığı açıklamada ilk hedefin biz işçiler olacağını biliyorduk. Önceki kayyumu aklamaya, belediyenin hizmetlerini halka karşı değil de kendi rant çıkarlarına karşı kullanan ve bunu denen belediyeyi borçlandıran e, kendi meslektaşını koruyup bunun acısını da biz işçilerden çıkardı. Esasında kayyum belediye, belediye toplantı yaptığında ifade ettiği bir söz vardı. Hiçbir işçinin emeğiyle oynamayacağını ifade etmişti. Ama biz bu açıklamayı yaptığında da biliyorduk ki esas hedefin işçiler olduğunu, işçilerin emeğine, alın terine göz diktiğini, işçi düşmanlığı yaptığını biliyorduk.
Bugün burada direnişimizin ikinci günü. Bizler kayyumun işten atan son işçileriz. Ki biliyoruz son olmayacağımızı da. Dersim'de özgün bir politika izliyor. Her seferinde ikişer, üçer, dörder arkadaşımızı işten atarak bizleri alıştırmaya çalışıyor. Böylece te, e, kamuoyunun tepkisini de almaya, almamaya çalışıyor. Ama bulunduğumuz bütün alanlarda bizler şunu ifade edeceğiz. Kayyumun politikasını teşhir etmeye, işimizi geri alana kadar direnmeye, işçi arkadaşlarımız üzerindeki mobbing, baskı, yer değiştirme tehditlerine karşı mücadele edeceğimizi ifade ediyoruz. Ya biz kazanacağız, ya biz kazanacağız. Başka bir alternatif.